Yopmail hesaplarına bakacağız ve ilk Yopmail'imize giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Yani birkaç izleyeniniz daha var, böyle abone olsa kanala, yorum atsa videoya, like atsa çok iyi olacak ama yine de süpersiniz ya. Ve arkadaşlar hesap 6852 kupa şeyi var arkadaşlar, ölçüsü kupa bu. Kostümleri. Evet arkadaşlar, kostümlere bakmaya devam ediyoruz. Kostümü yok sanırım. 27 tane karakteri var. Rico'da bu emoji var arkadaşlar. Ender emoji varmış. Bu etrafta bu emoji var arkadaşlar. Hem de destansı. Moss var. 8 seviye ama aksesuarı da açmamış. Jin var arkadaşlar, bir seviye 6 rütbe. Daha yeni çıkmış sanırım. Crow'u var. 8 seviye. Ve bir tane de aksesuar var. Değil de 8 rütbe mançerli. Arkadaşlar işte hesap böyle. Size bu hesabın yok hemen vereyim. Ve arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun ya. Abone olup like atın. Ve hesabın yok maili ali11@yopmail.com arkadaşlar. Bir sonraki Yopmail hesabına geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci Yopmail hesabımıza giriyoruz. Bizde ne alakalı? Hesapta sanırım birisi var. Oyun bug'a girmiş şimdi. Ve arkadaşlar hesap 14.515 kupa. Bakalım nasıl var diye. Emoji var. Nita'da. Haydut Gold. Orada böyle bir emoji var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir şey yok. Öğreneceğimiz. Barley. Poco. Poco 20 rütbe yapmışlar lan. Helal olsun. Rico. Daryl. Penny. İnşaatçı Rex'i var arkadaşlar.
Pembe Piper'dır o. Ve Frank'te böyle var arkadaşlar. Yani bakalım da buna, evet, Pembe Piper. Ve evet arkadaşlar, bu hesabı da şu Gene'i 2 gün önce çıkartmışlar arkadaşlar. Ve 35 tane karakteri var arkadaşlar. Hesapta 3 kromatik, 1 efsanevili, 3 gizemli, 7 tane de destansı var arkadaşlar. Oranlarına bir bakayım. Gördüğünüz gibi şeyler de var. Oranları zaten bir gizemlilerle efsane kalmış efsaneler. Oranları iyi yani. Evet arkadaşlar, bu hesabı size yok mailini göstereyim hemen. Ve hesabın yok maili arkadaşlar. tabure@yopmail.com. Bir sonraki yok mail hesabına geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki yok mail hesabımıza gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar videomu 80-90 kişi izliyor. Ve adam oyundaymış lan. Videomu 80-90 kişi izliyor. Ama 23 abone var arkadaşlar yani. Yapmayın ya. Biraz siz de abone olun. O izleyenler de abone olsa çok iyi olur. Direkt yasak zaten 50 aboneye geçeriz. Oradan 100-200 derken büyürüz. Adam oyunda, hızlı hızlı karakterine bakalım. Bakalım. Hadi be, adam oyunda. Hesap 8000 küsür kupaydı sanırım. Bakayım hemen. İnşallah banlamazlar. Ay banlamazlar diyorum, özür dilerim. Başlamazlar. Ya yapma böyle ama Pikachu pek. Arkadaşlar bu hesapta uykucu Sandy var. Yani ben onu söyleyeyim. Uykucu Sandy var. Arkadaşlar ben bu adamla uğraşacağım. Bu hesabın size direkt yok mailini vereceğim. Kostümlerine gelince siz bakarsınız. Arkadaşlar şu anda adamla uğraşıyorum ama mesela ben şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Challenge'lık kutu açılımı yapmayı düşünüyorum. Yani isterseniz sizin hesabınızdaki kutuları da açabilirim. O yüzden eğer açmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ve işte ve hesabın 8419 kupa uykucu sendisi var arkadaşlar, göstereyim hemen size. Ya neyse arkadaşlar, ben bu hesapta uykucu sendi vardı kesin var da yok mailini göstereyim hemen size.
Çıkmış ama bu. Hemen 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 hemen. Ya girme ama yeter. Sağ. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uykucu sendisi var. Ben bu hesabın yok. Ben şimdi size hemen gösteriyorum. Colette da çıkmış hesaba. Arkadaşlar bu arada hangi karakterle hangi hesabı istiyorsanız yorumlara belirtin. Size öyle bir karakter bulmaya çalıştığım ve hesaplar arkadaşlar. Byron'ı falan da var. Bu hesabın yok maili arkadaşlar. dka@yopmail.com arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi kutu açılımı, cezalı kutu açılımı yapacağım kardeşimle beraber. Öyle, onu düşünüyorum yani. Cezalı kutu açılımı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani eğer istiyorsanız yorumlara belirtin. Videoya like atın. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar bu arada isterseniz siz kendi hesaplarınızı da biriktirin. Kutu biriktirin yani. Oradan şey yaparız. Siz söyleyin diyorum ya. Şunlar ki karşımda. Oradan şey yaparız arkadaşlar. Sizin hesaplarınızda da kutu açarım ve Rock Yıldızı Colt var. Rock Yıldızı Colt. William James. İnşaatçı Jackie. Bugün de her girdiğimiz hesapta inşaatçı Jackie var. Tropik Sprout var arkadaşlar. Gale var. Search var. Colette'sı var. Hesap 9544 kupa. Arkadaşlar bu hesabın yok maili geliyor ve geldi. Saime@yopmail.com arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, aradan bir hesabı atlamışız. Onu da hemen girelim. Arkadaşlar dediğim gibi ne tür video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın lütfen ve hesapta Lu çıkmış ya. Lu çıkmış. Lan oyunda başkası var. Hesaba Lu çıkmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu hesaba girelim bir. Ve arkadaşlar hesaba girdim. Hesabın 34 tane karakteri var. Ama adam da salmıyor oyunu. Lu bugün çıkmış arkadaşlar. Ben daha dün girmiştim bu hesaba. Bir video çekecektim. Arkadaşlar işte 34 tane karakteri var. Adam hemen giriyor. Hesabın yok mailini göstereyim size. Direkt bence. Ve hesapta 13.454 kupa arkadaşlar. Bugün sizlere bayağı yüksek kupalı hesaplar söylüyorum. 8.000 falan sayamayız ama. Anneannem@yopmail.com arkadaşlar bu hesabın da yok maili. Ve arkadaşlar bir sonraki yok mail hesabımıza giriyoruz. Arkadaşlar bu sezon Royal Pass alabildiniz mi? Yorumlara belirtin lütfen. Şu hesaba da girelim bir. Evet arkadaşlar hesaba girdik. Bantla şeysi var. Gördüğünüz gibi. Haydut Bol. Oo. Bu emoji var. Bende de yok bu. Bende onun yanındaki var. Orada da emoji var. Altın Barley. Ha. Bende de bu emoji arkadaşlar. Ve yarışçı Carl var arkadaşlar hesapta. Yarışçı Carl var. Hesapta 28 tane karakter var arkadaşlar. Öyle. Altın olsa Colette'den max seviye olacak arkadaşlar. Hesapta 2 kromatik, 2 gizemli ve 3 4 tane de destansı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 9060 kupa. Bu hesabı yok mail arkadaşlar. Pro55@yopmail.com arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar bir sonraki yopmail hesabımıza giriyoruz.
Ve evet arkadaşlar, bu hesap 11.546 kupa gördüğünüz gibi. Ben de 11.000 kupa olacağım arkadaşlar. 11.000'e kasma videosu da gelecek. Haydut Colt. Kırmızı enerjisi. Oo, 8 bitteki emojiye bak. Çok güzelmiş. Emze bir şey yok. Şurada da bir şey yok. Ve derken oyuna başkası girdi. Poco'da kaldık. Evet arkadaşlar, yine de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Şu sesini kısalım da oyunu. Dur şöyle açayım bir tane. Kere. Evet arkadaşlar, Poco'da kalmışız. Lan. Hesapta 36 karakter var arkadaşlar. Hesap 11.000 kupa bir şey ama hesapta 36 tane karakter var. Bayağı iyi ya. Hesap bayağı şanslı ve oyuna başlamış. Oo. Neyse arkadaşlar, ben bu adamla uğraşayım. Adam hesabı salmıyor arkadaşlar. Hala adamla uğraşıyoruz ya. Bu hesabın size direkt yok mailini göstereyim arkadaşlar. Hesapta 36 karakteri var. Evet bitti. Ama çıkış butonu gelmiyor. Oha. Çıkış butonu gelmiyor gördüğünüz gibi. Abi bu oyunda çok hata var ya. Çıkış butonu gelmiyor. Niye öyle oldu? Eğer biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Çıkış butonu gelmedi ya, inanılmaz bir şey. Ve arkadaşlar hesapta 36 karakter vardı. Şöyle bakalım hızlıca. Spike'ı var. 4 gizemlisi var. Yanlış saymadıysam. Arkadaşlar siz bu hesaba girip bakarsınız, kasarsınız. Hesap güzel çünkü 36 karakteri var. Şöyle size hesabın yok benim göstereyim arkadaşlar.
Ve evet arkadaşlar, adam yine hesaba var. Oyuna girmiş işte. Bu altındakini de aldım ya. Of of, 2 dakikada böyle var. Neyse. Ben şöyle bir adam uğraşayım, direkt hesabını yok benim size söyleyeyim arkadaşlar. Ya adamlara bak, daha şu maçı bitiremediler. İki takım da bir tane gol atamadı ya. Lan lan lan. Bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma. Boş boşuna ultimi. Aa! Lan konuşurken öldüm ya. Aa, bu onun da ultisi bitmedi gitti. Şöyle aldım. Lan adamın ultisi bitmek bilmedi ha. Maç uzatmalara kaldı. Aa, dur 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 dur, burayı koyayım. Gerçi uzatmalar kalacak zaten. Ve gol. Yes. Ve evet arkadaşlar, hesabı gördüğünüz gibi 11.551 kupa. Ben bu hesabı göstermiş miydim? Ana ben bu hesabı göstermişim ya, özür diliyorum arkadaşlar. Yok mailini gösterecektim size. Ve altın olsa Spike 9 seviye olacakmış. Benim de aklım bir yan karıştı ya, özür diliyorum. Arkadaşlar hesabın yok maili salamsosis@yopmail.com. Arkadaşlar bu arada ben bu yopmail hesaplarını videoya çıkardıktan sonra hepsini siliyorum, yani hiçbirini oynamıyorum. Çünkü kendi hesabımı kaçıyorum. Oha. Ana hesap ban yemiş ya bugün. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyundayken hesap banlandı. Değişik bir şey oldu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Diğer hesaba geçelim. Şöyle. Zaten iki hesabımız kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun ya lütfen. Abone olun. Like atın videolarıma. Yorum atın.
Bu hesaba da girelim. Lan bu hesap da banlanmış. Ben daha dün bunları aldım. Nasıl banlanıyor? Neyse son hesabımıza girelim bari. İnşallah bu banlanmamıştır. Ve bu da banlanmış. Şuş. Hesaplar bitti mi yani? Hesaplar banlanmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse. Bir şey olmaz, ne yapalım artık. Bir şey. Ben de size kendi hesabımı tanıtayım bari. Geçen Amber çıkardım arkadaşlar. Dükkana da ücretsiz savaş kutusu gelmişti. Byron çıkardım ondan. Hesabım yani 3 aydır falan bana karakter vermiyordu. Bir anda baya karakter verdi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabım böyle. Rank yıldızı koldum var. Akıncı bom var. 8 bitti. Rozet paketinden bu şey çıktı. Altın barleyim var. Tıknaz Daryl'ım var. Yarışçı Karalım var. Hay domuz binicisi Karalı, özür diliyorum. Hesabım böyle arkadaşlar. Mr. P'nim var. Max seviye. Byron'um var. Ve bir tane arkadaş geldi. Amber'ım var arkadaşlar. Geçen çıktı. Çok iyi bir karakter. Hesabım böyle arkadaşlar. 32 tane karakterim var. Yani kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.